Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz en son Red Ball 4 videosunda arkadaşlar 38. bölümde kalmıştık ama ben 38'den birazcık oynadım abi. 41'e kadar geldim ama sonra videoyu başlattım. Çünkü biraz öğreneyim diye. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi 38. bölümden devam edelim. Bir dakika. Bassana oğlum. Abi bir dakika bekleyin, geliyorum. Bu arada arkadaşlar anket yaptım. Plants vs Zombies ve Hello Neighbor'ı koydum. Bugün ikisini de çekmeyeceğim. Bir dakika lan, ben yanlış bölüm. Yo, 38. Bugün ikisini de çekmeyeceğim çünkü anketi daha yeni yaptığım için biraz bekleyeceğim. Yani bazı kişiler de daha görsün. <clears throat> Yarın çekeceğim ama hangisi en çok oy alırsa. Allah, hayır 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 hayır. Abi ya, bir hakkımız gitti mal gibi ya. Küt. Hop. Çok iyi. Şimdi buradan oğlum ben sanki burayı oynamıştım lan. Ya doğru oynadım ya. Sakin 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 koş. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Hop. Çok güzel. Koş koş koş. Gel bakayım. Çok güzel abi. Çok güzel. Uy, tekte geçtim lan. Hiç geçeceğimi sanmıyordum ha. Zaten ben geçen videoda burada ölmüştüm. Zıplayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Çok güzel. Allah. Oğlum yavaş lan. Korktum yani. Abi hayır. Ya abi ya. Allah. Hop koş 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 koş. Çok güzel. Hı hı. Mükemmel. Ah! Kaç. Kaç. Evet, selamun aleyküm. Hadi eyvallah. Çok kolay yani. Oo. Hayır abi ya, hayır ya. Benim bugün üzerimde bir sakarlık var, anlamadım nedenini. Koş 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 koş. Tamam. Sıkıntı yok. İki canımız daha var. Hop öyle bakayım. Şimdi şu şöyle.
Şimdi şunu şöyle geri ittireceğim. Hop. Şimdi onun oraya gitmesi lazım. O düğmenin üstüne basması lazım da. Basacak mı acaba? Çok merak ediyorum. Hadi abi ya, ufacık bir şey kaldı. Ya abi. Allah'ım ya Rabbim ya. 2 saat beklettiriyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Tamam. Bu sefer gider ama. Hadi abi ya. Heh. Tamam. Şunu alalım. Hayır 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 hayır. Yıldız al. Koş koş koş. Tamam. Sıkıntı yok. Evet, bunlar kırılıyor galiba. Harbiden de kırılıyor. Yavaş. Tamam. Oo. Bu ne oğlum? Dans ediyorlar. Tamam. Hop. Allahu Ekber. Kaç! Tamam. Evet, güzel. Hayır, hayır. Oh tamam. Sıkıntı yok. Allah. Ah! Şimdi bunu oraya götürmemiz lazım. Oğlum onu nasıl yapacağız lan? Şununla mı yapacağız? Bununla yapacağız aynen. Koş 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 koş. Tamam. Tamam. Hop. O beni gördü. O da beni görsün. Tamam. Çok güzel. Koş. Mükemmel. Uy, dur, nerede söylüyorduk lan, bu ne? Hayır. Hayır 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 ya. Abi nasıl olacak o? Çabuk. Gel bakayım. Koş koş koş. Abi inşallah ölmeyiz. Bir canımız var ya. Bunu ne yapacağız? Tamam, götür abi. Götürelim götürelim götürelim. Hop. Uy, son anda geçtik lan. Evet, boss. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç. Evet, ne oldu? Allahu Ekber. Gel lan buraya. Allah. Kaç kaç kaç. Dur tamam.
Hayır. Sakın sakın sakın. Dur. Tamam. Oradan vurdu. Burayı biraz hatırlıyorum. Hiç oynamadım ama hatırlıyorum. Hayır abi ya. Abi ya. Böyle lanet olsun bu işi. Arkadaşlar bekleyin, hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlıca şöyle 45. bölümden devam edelim. Şimdi. Kaç abicim hızlıca. Hızlıca şuna bir tane vur, tamam mı? Kaç. Tamam. Şimdi ben ezberledim. Bir tane vuruyorsun, kaçıyorsun. Tamam, kaç kaç kaç. Vur kaç. Şimdi burada bekleyeceğim. Pardon, burada beklemeyeceğim. Şimdi burada bekleyeceğim. Tamam. Sonra burada bekliyorum galiba. Tamam. Şimdi burada. Tamam. Şimdi nerede bilmiyorum ya. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi ne olacak? Dur, şey atacak değil mi? Aynen. Allah. Kaç. Çok güzel. Böyle böyle öldüreceğiz. Allah. Dur. Kaç. Dur şimdi. Kaç. Hayır ya abi, kaçamadım. Dur, abi yine mi 3 canı var? Tamam. Şimdi. Hop. Tamam, güzel. Hadi abicim, son can. Kaç. Tamamdır. Bu iş bu kadar abi. Evet, ne oldu? Çok güzel. <laughs> Öldü. Harika. Evet arkadaşlar. Karanlık fabrika bu kadardı. Evet, artık fabrika lan ne yırtılması? Fabrika yıkılıyor. Tüm Red Ball'lar serbest kalıyor ve mükemmel bir yer çıkıyor ortaya. Evet, böyle güzel bir son. Ve dünya kareydi, artık yuvarlak. Çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şimdi bu arada şöyle şu o böğürtlen topu alacağım ben. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.